Osmanlı Devleti'nin ikinci Beyazıt dönemindeki sınırlarını gösteren bu haritaya bakılarak yargılardan hangisine ulaşılamaz? Balkanlarda Türk toprakları bulunmaktadır. Baktığımızda Osmanlı'nın Balkanlarda toprağı bulunuyor. Bunu söyleyebiliriz. Anadolu'nun Türk siyasi birliği sağlanmış durumda. Anadolu'da Dulkadiroğulları gözüküyor. Ramazanoğulları var. Demek ki sağlanmamış. Karadeniz ve Akdeniz havzalarının Türklerin hakimiyet alanı var. Akdeniz'e sınırları var. Karadeniz'de de var. Bu da söylenir. Bize ulaşılamayanı soruyordu. Doğru cevabımız A seçeneği. Osmanlı Devleti'nin Kanuni dönemindeki sınırlarını gösteren bu haritaya, haritaya bakarak yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Osmanlılar okyanuslara hakim bir duruma gelmişlerdir. Osmanlı Devleti'nin hiçbir okyanusa hakimiyeti söz konusu değil. Denizlere hakim ama okyanusa değil. Osmanlılar Kuzey Afrika'nın genelinde hakimiyet kurmuş. Doğru, baktığımızda bu söylenebilir. Eski dünya karaları üzerinde Osmanlı egemenlik alanı bulunmakta. Eski dünya karaları Asya, Afrika ve Avrupa'dır. Baktığımızda Osmanlı'nın egemenlik alanı bulunuyor. Bu da doğru sayılır. Cevabımız D seçeneği. Fatih döneminde Venedikli tüccarlarla Osmanlı egemenliği yer, yerlerde ticaret yapmak hakkı verilmiştir. Fatih'in bu tutumu durumlardan hangilerini engellemeye yöneliktir? Hristiyan birliğinin sağlanmasını engellemeye yönelik bir adım olduğu söylenebilir. Venedikli tüccarlarla ticaret yapma hakkı vermesi. Venedik'in askeri bir tehdit unsuru haline gelmesi yine bunu engellemeye yöneliktir. Osmanlı Venedik'i kendi yanına çekerek Osmanlı'ya saldırmazlık haline getirmeye çalışmıştır. Yerli tüccarların haklarının korunmaya çalışılması yukarıda Venediklerle ticaret yapmanın bir alakası yoktur. Doğru cevabımız C seçeneği. on beş on altıncı yüzyıllarda Osmanlı Devleti'nin stratejik rekabet içerisine girdiği devletler arasında Venedik, Cenova, İspanya, Portekiz, Avusturya, Kutsal Roma, Germen, Safevi Memlük sayılabilir. Bu durum aşağıdaki yargılardan hangisini kesin olarak doğrulamaktadır? Osmanlı Devleti komşularıyla hep iyi geçinmiştir. Bunu söylemez. Münasebet içerisinde, savaş içerisinde olmuştur. bin altı yüzlü yıllarda önemli diplomatik münasebetler kurulmuştur. Bunda diplomatik bir münasebetten bahsedemeyiz. Haçlı seferleri tüm Avrupa'nın Osmanlı'la savaşmasına yol açmıştır. Bu da söylenemez. Osmanlıların tüm savaşları halifeliği elde etme amacına yönelik olmuştur. Bu da söylenemez. Osmanlı Devleti ile bir takım Hristiyan ve Müslüman devletlerin çıkarları çatışmıştır ve bu doğrultuda mücadeleler gerçekleşmiştir. Doğru cevabımız E seçeneği. Osmanlılar ile Habsburgların ilişkileri bin beş yüz yirmi altıda yapılan Mohaç Savaşı'yla yani Kanuni Sultan Süleyman döneminde başlamıştır. Avusturya bin beş yüz otuz üçte imzaladığı İstanbul Antlaşması ile tüm vergi ödemeyi hem de kendi kralının Osmanlı sadrazamına denk olduğunu kabul etmiştir. bin beş yüz doksan üçte tekrar başlayan Orta Avrupa hakimiyeti kurma mücadelesi sebebiyle ilişkiler yeniden bozulmuş. Savaşlar bitince Zitvatorok Antlaşması ile Osmanlıların elde etmiş olduğu vergi kazanımı ve protokol statüsü sona erdirilmiştir.
Bu bilgilere göre Osmanlı-Habsburg ilişkileri konusunda aşağıdaki hangisi ileri sürülebilir? Ilımlı bir şekilde başlamıştır. Bunu söylememiz mümkün. Savaşla başlamış. Dalgalı bir seyir izlemiştir. Bunu e, söyleyebilmemiz mümkün. Osmanlı-Habsburg ilişkileri dalgalı bir seyir izlemiş. Bazen barış, bazen e, savaş dönemi var. Sürekli uzlaşıya dayalı bu söylenemez. Diplomatik münasebetten uzak gerçekleşmiş anlaşmalar var. Diplomasi olduğunu gösterir. Avusturya'nın siyasi üstünlüğüne dayalı şekilde devam ede gelmiştir. Hayır, bazen Osmanlı'nın üstünlüğü söz konusu, zaten daha sonra da eşit pozisyona gelinmişler. Dalgalı bir seyir izlediği doğru cevaptır. Venedik ve Cenova Orta Çağ'da Akdeniz Havzası'nın en önemli Akdeniz ticareti devletleridir. Fakat Osmanlılar Akdeniz ve Karadeniz'deki pek çok liman ve koloniyi ele geçirince Türklerle mücadeleye girişti. Bu savaşların sonunda imzalanan anlaşma Fatih Venedik'e çeşitli ayrıcalık tanıdı. Fakat Fatih'ten sonra on beşinci yüzyılda savaşlar devam etti. on altıncı yüzyılda coğrafi keşfin etkisiyle ticaretin güneye okyanuslar üzerine kayması üzerine Osmanlı, Venedik ve Ceneviz tüccarları eskiye göre zarara uğrattı. Bu bilgilerden yola çıkarak hangi çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Türk ve İtalyan devletleri benzer bir sorun yaşamış. Coğrafi keşifler her ikisinde de aynı sorunu yaşatmış. Doğru. Müslümanlar ile Hristiyanların çıkarları her zaman uyuşmamıştır. Bu da doğru. Osmanlı, Venedik ve Cenova ülkeleri eski ticaret yolları üzerinde kalmıştır. Doğru. O yeni ticaret yollarıyla güneye kaymış. Farklı dinlere mensup siyasi güçler arasında ekonomik sebeple sıcak çatışmalar yaşanmıştır. Yukarıda baktığımızda e, ekonomik sebeple sıcak çatışmalar yaşandığı gösterilemez. Coğrafi keşiflerden sonra Akdeniz ve Karadeniz havzalarında ticari faaliyetler sona ermiştir. Yukarıdaki bilgilere baktığımızda bunu söylememiz mümkün. Doğru cevabımız E seçeneği. Ey yedi iklimin padişahı, dünyanın sığınağı, yiğitlik kaynağı, ey şahım benim halimden haberdar ol ve gönlü yaralı lütuf ve merhametinle gönder. Bizim aramızda kötü talihli bir adam, lanetli birisi Sezar oldum diye hile ile yüksek payelere ulaştı. Siz Cihan Padişah'ın kapısından şu beklenir ki Avrupa'da kötü hükümdarların saldırıları bertaraf eden Hayrettin Paşa donanma gemileriyle bu tarafa gelip yardım eder ve Macaristan tarafından da Padişah Hazretleri savaşa girerse düşman fesadı kılıç ile ortadan kaldırılmış olur ve dünya yeniden eski parlaklığa kavuşur. Fransa Kralı François'ın Osmanlı Padişahı Kanuni Sultan Süleyman'a gönderdiği mektuba göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Hristiyanlar arasında uzlaşı sağlanmıştır. Hayır, Hristiyanlar birbirleriyle savaşıyor. Osmanlı'dan yardım istemiş. Habsburglar Müslümanlardan yardım istemiş. Hayır, Fransa Kralı yardım istemiş. Almanlar zaten Fransa Kralı'nı esir alıyor. Osmanlı Devleti denge siyaseti izlemeye başlamıştır. Hayır. Osmanlı dünya gücü. Haçlı Birliği'nin oluşması için gerekli olan zemin hazırlanmıştır. Bu da söylenemez. Osmanlılar Avrupa siyasetinde etkin bir güç olarak kabul edilmiş ve Fransa Kralı Kanuni Sultan Süleyman'a metiyeler düzmüştür. Doğru cevabımız E seçeneği. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra Ege'de Limni, Limros, İmroz, Samodirek, Midilli, Eğriboz adalarını ele geçirmiştir. Fatih'in bu girişimleriyle hedeflerden hangilerine ulaşmaya çalıştığı savunulabilir.
Venediklerle ittifak kurma. Venediklerle ittifak kursa Ege'deki buraları fethetmeye çalışmaz. Egemenlik alanını genişletmeye çalışmıştır buraları ele geçirerek. Yine Ege kıyılarında güvenliği sağlamaya çalıştığını Fatih Sultan Mehmet'in söyleyebiliriz. Doğru cevabımız D seçeneği. Coğrafi keşifler sonucunda ticaretin güneye, okyanuslar üzerinden geçen yeni yollara kayması, Venedik, Cenova ile Osmanlı yerine İspanya, Portekiz dünyada yeni ticaret devleri olarak ortaya çıkmasına sebep olmuştur. Bu durum hangisinin bir göstergesidir? Sömürgeciliğin sona erdiği, sadece sömürgeciliğin başka devletler eline geçtiğini gösterir. Bu söylenemez. Ekonomik alanda güç dengelerinin değiştiği, evet bunu söyleyebiliriz. Daha önceden ekonomik güçler Venedik, Cenova, Osmanlı iken bu sefer Portekizliler, İspanyollar olmuş. Türk İslam dünyasının yeni çağda kara geçtiği, zarara uğramış. İtalyan devletinin ticaret etkinliği giderek arttığı azalmış. Rönesans ve Reform hareketinin Osmanlı Devleti'nin olumlu yönde etkilediği yukarıda bundan bahsedilmemiş. Cevabımız B seçeneği. Osmanlı Devleti yükseliş sürecinde Safevi ve Memlük devletleriyle mücadele etmiştir. Memlüklerin destek verdikleri Karamanoğulları, Dulkadiroğulları beyliklerine son verdiği gibi Memlük Devleti'ni de ortadan kaldırmış. Safevi Devleti'ni ise yıkmak, yıkamasa bile bir süreliğine de olsa sindirerek Doğu Anadolu'daki kendi güvenliğini sağlamıştır. Bu bilgiden hareketle yargılardan hangilerine varılamaz? Türk İslam Devletleri arasında savaş yaşanmış. Memlük, Safevi doğru, buna ulaşılır. Balkanlarda siyasi ve ekonomik dengeler değişmiştir. Yukarıda baktığımızda Balkanlardan bahsetmiyor. Safevi, Memlük mücadeleleri, Orta Doğu, Doğu coğrafyasından bahsedilmiş. Anadolu Türk Birliği sağlanma yolunda çalışılmıştır. Yukarıda Anadolu Türk siyasi birliğini sağlanması yolunda çalışılmıştır. Doğru, bu da söylenir. Dulkadiroğulları ortadan kaldırılmaya çalışılmış. Bize ulaşılamayanı soruyor. Doğru cevabımız A seçeneği.